Hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler. Ben Bismillah dedim. Gene yemek yapmaya koyuldum. Sütlaçla başlıyorum. Şöyle güzel bir sütlaç yapalım. üç kilo sütten yapacağım. üç tane çay bardağı pirincimi tencerenin içerisine koydum. Şöyle bir sudan geçirdim. Çok pirincin nişastasını akıtmadım. Sudan geçirdim. Hemen içerisine kattım. Yeni videoma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler. Ben Bismillah dedim. Tatlı yapmaya başladım. Sütlaç yapacağım. Sütlaçla başlayacağım önce. Tatlıları bir taraftan yapayım, soğusun. üç kilo sütten yapacağım. Şöyle üç çay bardağı, eskinin çay bardaklarıyla pirinç. Hafif üzerine geçecek kadar da su. Bu biraz haşlansın. Vakit kaybetmemek adına şöyle başka bir tenceremin içerisine de sütümü koydum. O da bir tarafta kaynasın. Bunun kapağını kapatayım. Şöyle bir kabımın içerisine bir taraftan sosunu ayarlayayım sütlacın. Şöyle üç yemek kaşığı nişasta var. Nişastayı attım. Kabımın içerisine nişastayı attım. üç yemek kaşığı dolu dolu krem şantim var. Benim krem şantim kiloyla geldiği için siz bir tane de atabilirsiniz. iki, üç tane dolu dolu atın, eksik atmayın. Şöyle az daha atayım ben. Bu da tamam. Şöyle vanilyam var. Vanilya da kiloyla geldiği için bundan da şöyle üç tane olacak şekilde atalım. Çok atmayalım, acı bir tat verir. Şöyle üç tane gelecek şekilde attım. İçerisine suyla çırpıyorum. Kabımın içerisine bir tane de yumurta sarısı attım. Az bir suyla açıyorum bunu. Sütümün içerisine üç su bardağı şekeri atıyorum. İyice karıştırıyorum. İyice erisin hem de kaynasın. Bir tarafta pirinçlerim de suyunu çekmek üzere.
Sütümü pirinçlerimin üzerine döktüm. Pirinçlerim haşlandı. Şöyle bir taraftan da mercimek çorbası yapmaya başladım. Mercimeklerimi güzelce yıkadım. Tozlu suyundan arındırdım. İçerisine bir tane soğan doğradım. Tuzunu attım. Bu şekilde kaynasın. Üzerine çıkan köpüklerini alacağım. Tencerenin kapağını kapatacağım. Siz iki tane tencere batırmayın. Benim vaktim kısıtlı olduğu için iki tane tencere batırdım. Evde o şekilde yapmayın. Direkt pirincin içerisini dökün. Benim vaktim yok. O yüzden tencerenin başını beklemektense bir tencere fazla yıkarım. Bu da hemen kaynadı zaten. Süzgeçten geçirdiğim karışımı sılajın içerisine döktüm. Ilıttım. Bir anda dökmedim. Malzeme kesilir değilse yumurtalar kesilir. Bir tane yumurta sarısı atmıştım zaten. Fazla atmadım. Bir taşım kaynasın, altını kapatacağım. Bu tamam. Şöyle bir taraftan da çorbamın meyanesini ayarlayayım. Tenceremin içerisine unu aldım. Un kokusu çıkana kadar kavrulsun. Unum kokusu çıkana kadar kavruldu. Şöyle zerdeçal ve köri var. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Çünkü bu iki baharat yandığı zaman faydalı bir baharatken tehlikeli bir baharata dönüşür. Hemen altını kapattım. İçerisine mercimeklerimi dökeceğim. Robottan geçireceğim. Mercimeklerimi meyanemin içerisine döktüm. Şimdi robottan geçireceğim. Bunun suyu yeterli. Daha fazla su dökmeyeceğim. Kıvamını bozmayacağım. Yeterli. Bir taraftan da iki tepsi ıspanaklı peynirli börek yapacağım. Ispanaklarını güzelce yıkadım. İncecik doğradım. Börek yapımına geçtim. Şöyle ıspanaklarımı doğradım. İyice ovuşturdum elimle. Beyaz peynir, kaşar peyniri, maydanoz, sıvı yağ, pul biber, karabiber, tuz. İç harcımız bu şekilde. Yufkalarımı şöyle açtım. Şöyle sosuna geçiyorum. sekiz tane yumurta kırdım. Süzme yoğurt.
Şöyle bir tane soda. İki tane kabartma tozu attım. Biraz tuz atıyorum. İç harcında da tuz olduğu için fazla atmadım. Sıvı yağ. Sıvı yağ da yeterli. Süt atıyorum içerisine. İç harcım bu şekilde. Ben bu şekilde karıştırayım. Şöyle yufkamın birini serdim. Arasına sosumdan döktüm. Tekrar ikinci bir yufkayı serdim. Üzerine gene sos. Üzerine içinden sereceğim. Şöyle içinden yaydım. Kenarlarını katlayacağım, keseceğim. Bakın şöyle iki kenarından katladım. Şu şekilde de rulo olarak saracağım, keseceğim. Şöyle kestim böreklerimi. Tepsime diziyorum. Artan sosumun içerisine bir yumurta sarısı, bir kaşık da yoğurt ekledim. Bu şekilde üzerine fırçayla süreceğim. Şöyle bir iki saat dinlensin. İki tepsi çıktı. Bir paket yufkadan bir tepsi. Toplamda iki tepsi. Sosundan bolca döktüm. Dinlensin bir iki saat. Ondan sonra fırına süreceğim. Siz üzerine çörek otunuz varsa çörek otundan serpin. Şöyle patates salatası için patateslerimi haşladım. Doğrayacağım. Böreklerim iki saat dinlendi. Fırını önceden ısıttım. Fırına sürüyorum. Bir taraftan da patateslerimi doğradım. Şöyle bakın. İçerisine yeşillik olarak soğan, dereotu, maydanoz, nane, bunu da karıştıracağım. Şöyle sosuna limon sıktım birkaç tane. Zeytinyağı, toz biber, pul biber, kekik, karabiber. Bunları da şöyle karıştırıyorum. Yemek vaktine yakında bunu dökeceğim. Şimdiden dökmeyeceğim sosunu. Bu da tamam. İçerisine tuz da attım biraz.
Üzerine çorbanın yağını yakalım. Şöyle tereyağımı tencerenin içerisine aldım. Böreklerim fırında, salatam oldu, sütlacım oldu. Şöyle tereyağımın içerisine toz biberi yaktım. Çorbamın üzerine döktüm. Bakın kıvamı, her şey ipek gibi çok güzel oldu. Şu üzerindeki yağı karıştırmıyorum. Servis ederken veriyorum. Yani çorbanın içerisine boca etmiyorum. Tamam. Şöyle patates salatam da hazır. Bu da çok güzel oldu. Bakın böreklerimi de göstereyim. Çok güzel pişti. Kızardı. Bu da tamam. Şöyle sütlaçlarım da tamam. İyice soğudular. Dolabım çok iyi soğuttuğu için güzelce soğumuş. Üzerlerine tarçın ektim. Bugün yirmi üç kişilik yemeğim. Şöyle patates salatasını da önceden tabildota kattım. Kolaylık olsun diye. Tabildotumuz da bu şekilde. Buraya da çorba gelecek. Bugünkü menümüz de bu şekilde. Yiyenlere afiyet olsun. Gerçekten çok güzel bir menü. Geldik bir günün daha sonuna. Bütün yemekler çok güzeldi. Herkes çok beğendi. Siz benim tarifimle yapın. Her zamanki dediğim gibi. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün de çok yoğun geçti. Temizlik. Çöpleri attım. Dolapları bayağı bir sildim. Çok yoruldum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Allah razı olsun abone olan herkesten. Allah'a emanet olun.